Selamünaleyküm, herkese iyi günler. Early Queen bahçemizdeyiz. Yavaş yavaş ben düşmeye başladı. Şöyle görebilirsiniz. on gün zarfında duruma göre, iklime göre, yapıya göre hasada gelir. Şöyle bakın. İrilik gayet iyi. Yani şöyle bu bir araba kontağı. Fena değil şu an irilik. Meyve kalibreleri aşağı yukarı güzel. Tabi seyreltmeye göre e, değişir bu. Yani yoğun tutan yerlerde, yoğun tutan dallarda biraz daha küçük olur. Şimdi Early Queen normalde verimi e, yandan göstermez, yaprakları saklar. Şöyle alttan bakmak gerekiyor. Yani e, yaprakları genelde saklar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi burada biz arzu ettiğimiz gibi bir besleme programı uygulayamıyoruz maalesef. Yani dibinden sel akıyor demiştim. Şöyle şöyle bakalım. Ağaçları geziyoruz. Verim gayet iyi. Biraz sert budama yapıldığı için ee, nasıl derler? Biraz sert budama yapıldığı için yeni yılın sürgün gelişimleri çok fazla. Yani çok uzun. Bu tozlayıcımız Pioneer cinsi. Yani verimden yıkılıyor bu. Gerçi Early Queen'ler de çok kötü değil. Ama her zaman tozlayıcı daha fazla verim verir. Şöyle bakın. Bu seyreltilmiş hali. Yani dibinde seyreltilenleri görüyorsunuz. Şu da Early Queen. Şöyle bakalım. Yani verim fena değil. Şöyle.
Bu bahsetmiştim kapnırisli. Zaten bu erikleri aradan kaldıracağız. Ee, Fukumoto Manda, e, Washington'lar büyüdüğü zaman. Dolayısıyla hani çok bir esprisi olmayacak. Şimdi burada yani canlı yayınlarda, videolarda anlattığımız programları burada biz harfiyen uygulayamadık. Yani elimiz değmedi çok fazla. Zamanı kaçırdık. Araya kaynadı vesaire. Her zamanki gibi. Herkesin hikayesi gibi yani. Ama işte budama biraz sert. Yaz budaması yapılsa çok daha güzel olurdu. Şimdi bunlar e, şurada şöyle bir dal oluşacaktı. Ve yeni senenin meyvelerini, yani bu sene de meyve tutacaktı. Yeni sene de yine böyle meyveli olacaktı. Ama verim ve irilik iyi. Fena değil. Hani geçen senenin üstüne kat kat koymuş. Şöyle bakabilirsiniz meyveye. Yani bu biraz daha seyreltilse olurdu da. Zaten öyle koyup seyrek tutuyor diye çok fazla seyreltilmemiş herhalde. Yani bir miktar bir gezilidir. Yani fena değil şu an gidişat. Tozlayıcı yine böyle. Yani şimdi yeni senenin meyve sürgününe bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi şöyle meyve gözleri kabar, kabarık. Yani aşı gözü olarak alınsa alınır. Yaprak açıları güzel. Boğum arası üniform. Her zaman bahsettiğimiz gibi ilk yaprakla son olgunlaşan yaprağın kitle endeksi aşağı yukarı aynı. Yani yaprak küçülmüyor giderek yukarıya doğru. Şöyle göstereyim. Bakınız. Gayet güzel bir kaliteli meyve dalı. Şimdi şu dalların, şuradaki içe bakan dik gelişen dalların şimdiden alınması lazım. Mesela şunun örneği. Bunlar erken dönem alınırsa böyle gayet güzel olur. Şu içe gelişen dallar da alınması lazım. Dolayısıyla hasattan sonra buraya bir yaz budaması, terbiyesi yapmak gerekiyor. Daha sonra e, kış döneminde verim budamasına geçilmesi gerekiyor. Yani meyve tutumu gayet iyi. Gidişat da güzel. Erkencilik de olacak gibi. Şöyle bakınız. on iki Mayıs Salı bugün. Yani çoğunlukla ben düşmüş. Şöyle.
Gayet iyi olacak gibi görünüyor. Şu kart yapraklarda bir fungus uygulaması yapıldı. Bunun kart yaprakları sıcak zamanlarda zararı oluyor. Onların eseri yani. Genel neşesi iyi. Şöyle bakalım yine. Yani eriklerde de durum böyle. Herkese teşekkürler, iyi günler.